Bir tane daha var sanki.
Başka yok. Ki kanksın.
İzle.
Spike B'de düştü.
Heaven 9 şu an.
Oh heaven.
Sen var ya.
Ne golla?
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days.
Kimin shower'ını?
One in lamp.
Shower öldü.
Nice breathe.
Let's go.
Good job.
Villain clear.
Bir düşman kaldı.
Nice.
I'm blind.
Bir düşman kaldı.
Maybe low HP guys.
Ay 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 man. Give me defuse, let me defuse.
Ben koydum. A A. It's A. Güzel.
Short.
Görüş sağlıyorum.
Short senin flash'ın. Yakın olsam.
A'da düştü.
Teknoloji daha bu 6'ya gelmedi ki.
Sinet hoş geldin.
Sen anneni kim bu arada?
Sinet demiş ki saat 23:54 abi yalancıya bir şey yapmıyorlar. Doğru söylüyor. Ne oldu lan, kıskandın mı Muju alınca biz?
<laughs> Ne oldu lan, gelemedi takıma, ne oldu? Ne? Gelemedin.
He, gördün mü nasıl adam çiçek böcek atıyor havaya?
Ağlarsın ağlarsın hadi Cino.
One enemy remaining.
Alarm bot out.
Ay ay ay. What the...
One more. Can you revive me? Yeah.
One more operator.
You have wall. You can look yourself maybe.
There's one more.
They will rest.
Behind.
Son 3. 4. Görüş kısıtlanıyor. Son 10 saniye.
Yeni koşuyor.
Adam yakın biri.
Vuramadı mı aga?
Vuramadım, bu yeni koşuyor galiba.
Vuramadı.
Spike yerleştirildi.
Beraber oynayalım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sonuncu 50 can, 50, 57 can. Heal almadı şu an. Almamışlar herhalde.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü.
Hat-trick.
Bir düşman kaldı.
Bomba dostum yolda. Sobe.
Reyna long.
İyi uykular. Dolduruyorum.
Short.
Abi tek atıyor adam, sokacağım.
Bir düşman kaldı.
Helal kanka.
Spike A'da düştü. Down B.
Abi kör oldum.
Geldim oğlum. Güzel duvar.
Last player standing. One enemy remaining.
Helal. Helal olsun.
Dolduranı var.
Kanka beni kaldırmaya çalışsana.
Öldüm kanka, geldi.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan Mustafa?
Helal oğlum be, helal.
Var. Üste çıkıyor, üste çıktı.
Gördüm, duydum.
One enemy remaining.
No bro, where is my aim?
Lan bu hep oğlum 4 tane.
Av başladı. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Jet
Adam site'da kanka, botun arkasında, haberin olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biz bot.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika sus.
Görevin daha bitmedi. Tek tabanca.
Ay ay. Ay. Ne kadar kötü oynuyor.
Eli alırsam mı donate'im?
Evet. 17 saniye kanka, alamaz şu an. Alırsın. Arka 2 geldi. Helal. Çöz. Kur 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 kur.
Bir düşman kaldı.
Kuramayacağım. Kuramazsın, çok zor.
Kuramadın ya.
Kuramazsın kanka. İlk başta kurması lazım ben.
Abi ya. Yok ada. Nice.
Yılan gibi kafası var ama.
Körünüz var, flash'ınız var.
Kör atsana Omun. Omun kör at.
Bir tane iki.
Bir düşman kaldı.
Heaven side.
Jet mid.
No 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 no. They're getting mid, they're getting mid. Ya bunu yapmazsam olmaz ki ama.
Oh, Omen and Jet.
Belong, belong and hookah. One HP, 1 HP Sky.
Değişken yerinde. Dolduruyorum.
I need to stage.
Can you hear me, Sage? Okay, heal him.
Last A, Heaven.
Say help, say.
One in smoke, one in smoke. Full blind, two full blind on site.
One enemy remaining.
Nice play.
Spike down. Çekilin yolumdan. Spike B'de düştü.
Mid'de smoke'un içinde biri var.
Bir düşman kaldı. Tersi.
I smoke heaven.
Agresif, agresif sage.
Backside'e nade attım. Nade bize gelmiş. Adı Raze'leri attı. Karşı Raze attı. Körüm bekle.
Karşıda Raze yok.
Spike A'da düştü.
One city.
Short, short, short.
Bir düşman kaldı.
Allah'ın kötü seni.
A kalabalık koşuyorlar aya.
Onun geldi. A smoke içi, A smoke içi. Geldi short'a geldi. Önünde.
Pingim çıktı pingim alo. Besat kapat Wi-Fi'yi.
Birim low. 81 vurdum ona. Helal lan sana.
Spike A.